Bu da 69 nolu kolonimiz. 8 çıtalık bir arı ortalama olarak. Var mı günlük onda?
Var.
Var.
Günlük çekeceksin. Tamam. Orta kısım.
Evet. Evet, şunun yumurta düzenine bir bakalım. Harika. Bunlar 2021 yılında kullanacak olduklarımız damızlıklarımız. 5 Nisan'da kontrollerimizden sonra arı gelişmeye başladı. Hızlı bir atak yaptı. Tabi o zamana kadar havalar çok soğuktu. İnşallah 5 Mayıs'ta ilk aşılamaya başlayacağız. Bunun da nedeni, bakalım, nedeni şu. Bakın efendim, şunda herhangi bir kovan ve sabahtan beri çekimlerde erkek arıyı göremezsiniz şu ana kadar. Yumurta düzeninde de erkek arılar yoktur. Bu coğrafyada genelde erkek arılar Mayıs'ın sonuna doğru olur. O yüzden erken aşılama yapsanız da, erken bu işe başlasanız da coğrafyada olmuyor. Erken olan yıllarda, mevsimin erken olan yıllarda olabilir ama bu sene o yıllardan değil. Daha yani bugün de sıcak ve güneşli olarak sayarsak 5. gün. Nisan ayındaki güzel gün. Bakın rüzgar esiyor. Bakın şu ağacın dalından iyi anlarsınız. Böyle güne biz güzel gün diyoruz. Ama çiçekler açmış. Arı yoğun bir şekilde polen getiriyor. Ama henüz bal gelmiyor. Bakın efendim, şurada şey yapayım.
Gelenler çoğunlukla polenli. Ama bal akımı henüz yok. Bal akımı büyük bir ihtimalle karayemiş açtıktan sonra ki günlerde gelecektir. Şu dağların sırtları, şu vadilerin sırtları, şu karşıki sırtlar, şu aşağı sırtlar komple tabanı karayemiştir. Asıl burada arı karayemiş geldikten sonra gelişir. Hatta karayemişten kuluçkalığına balını koymaya başlar. Daha sonra orman gülü açar. Orman gülünde şu kuluçkalıkların hepsi tamamlanır. Mayıs'ın 10'u ile 15'i arasında ballıklar konulur. Kestane de açtıktan sonra Haziran'ın 8'i, 9'u, 10'unda da bazen 15'inde de kestane açar burada. O zaman da balını tamamlar. Daha sonra da ıhlamur gelir.